Bu videoda alsat tavsiyesi verilmemekte ve yatırım tavsiyesi yapılmamaktadır.
Kripto Analiz'e hoş geldiniz. Evet, bugün Litecoin ve Ethereum'un, bu iki baba coin'in piyasaya nasıl yön verdiğinden ve bunların gelecekte fiyatlarının nasıl olacağından bahsedeceğiz. Çok kısa bir şekilde toparlamaya çalışacağım. Evet, bildirimleri açtıysanız analizimize başlayalım. Bu arada videoda başlamadan şunu da söyleyeyim. Teşekkür borcum var size, biliyorsunuz şu son zamanın popüler hastalığına ben de yakalandım. Beni de vurmuştu ve bu konuda video çekmekte zorlanıyordum. Twitter'dan bana geçmiş olsun dileklerinde bulunan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Evet, karşımızda Ethereum'un grafiğini görüyoruz. Günlük grafikteyiz şu an. Baktığımız zaman Fibonacci seviyesinin, bakın söyleyelim hangi Fibonacci seviyesiymiş bu? 2618 Fibonacci seviyesinin bugün bir kez daha üstüne çıkmış bulunuyoruz. Şimdi baktığımız zaman 1, 2, 3, 3 kere bu denemeyi yapmışız ancak henüz başaramamışız. Şimdi bugün baktığımız zaman Ethereum bu seviyeyi gittikçe zorlamış, zorlamış, zorlamış ve bugün ilk kez bu kadar üstüne çıkmayı başarmış. Bu ne anlama geliyor? Ethereum artık burayı bir şekilde patlatacak. Buradan yukarı çıkma hedefinde. Peki Ethereum burayı patlatırsa, yani burada günlük kapanışlar vermeyi başarırsa bir sonraki hedefi ne olacaktır? 2865,17 dolar seviyesi olacaktır ki şu andan itibaren hesapladığımızda %33'lük bir yükseliş anlamına geliyor. 8 günlük ortalamaya bakalım. Çok önemsediğim bir ortalama türü biliyorsunuz. Bakın 8 günlük şu kırmızıyla gördüğümüz ortalamanın da bugün yukarısındayız. Bu tabii ki ivmenin yukarı doğru gittiği anlamına gelebilir. Bu şekilde okunabilir. Bir de şöyle teknik analiz eğitimi tadında bir paylaşım yapalım. Bakın arkadaşlar, şurada şu iki tane barımız bizim için çok önemli. Bakın burada ne olmuş? Aşağı kırmış, 8 günlük ortalamanın altına geçiyoruz. Ancak ikinci gün yukarısına çıkmışız. Videolarımda sürekli şunu söylüyorum. 2 bar çok önemli. Bakın bu bildiğiniz keriz silkelemedir. Şu. 8 günlük ortalamanın altına inmiş. Yani piyasaya diyor ki tamam sen 8 günlük ortalamayı kullanmayı biliyorsun. Bak altına indim, burada sat. İkinci günü beklemeyen burada sattı. İkinci günü bekleyen bakın devam ediyor. Şu an örneğin şurada satan tam dibinde bu mumun kapanışının. Bakın %10 zararda şu an. Belki buradan mal almak zorunda kalacak. Evet, Ethereum USD tarafımız bu şekilde. Bu arada kullandığım indikatörler de çok iyi gözüküyor. Yani burada 80'in altına dalmamışız Slow Stock'ta.
ADX Director indikatörümüzde de yeşillerin başını yukarı kaldırdığını, kırmızıların yani ayıların aşağı doğru gittiğini görebiliyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ethereum BTC'ye bakalım. Yine 8 günlük ortalamanın üstündeyiz ve USD tarafındaki FIB seviyesini zorladığımız gibi BTC tarafında da bakın FIB seviyesini zorluyoruz. Başaracak mı bakalım? Hangi FIB seviyesi bu? 0.786. Bakın çok önemlidir. 0.786 seviyesi Fibonacci'de çok önemlidir. Trendin dönebileceği, yukarı doğru hızlı bir şekilde gidebileceğimiz anlamına gelir. Eğer ki burayı aşarsak ben pozitif görünümün gerçekleşebileceğini düşünüyorum şahsen. İndikatörlerde de herhangi bir sıkıntımız yok Ethereum BTC pair'ında. Evet, dominansa bakalım. Dominans da benim gayet önemsediğim, biliyorsunuz. Geçmişte de yaptığım tüm videolarda neredeyse her coin için dominansını incelemiştim. Dominansta da herhangi bir sıkıntımız yok. Hemen ortalamalarımıza bakalım. Bakın burada 55 günlük ortalamaya yaklaşmışız. Burada 3 gündür. Eğer 55 günlük ortalamamızı da üstüne geçersek bizim için çok güzel olacaktır diye düşünüyorum Ethereum dominans açısından. Şimdi Ethereum'u incelememin, birazdan da Litecoin'i inceleyeceğiz. Burada önemli bir sebebi var. Ethereum ve Litecoin ezelden beridir altcoin piyasasına yön veren coinler. Yani nasıl ki Bitcoin bütün piyasaya yön veriyor, altcoin piyasasına da çeki düzen veren, yakasını ilikleyen coinler genellikle Ethereum ve Litecoin oluyor. Çünkü arkadaşlar bunlar en eskileri. En eski coinlerimiz hala günümüzde yer alıyorlar. Dominansları da diğer altcoin'lere göre oldukça yüksek. Tabii ki BTC'nin dominansına erişmeleri mümkün değil. Ancak diğer altcoin'lerden oldukça yüksek, onlara yön veriyor. Yani bunların yaptığı hareketler diğer altcoin'leri de arkalarından sürükleyecektir. Yani bunlar sürünün arkadaşlar liderleri. En önde gidenler. Bunlar nereye giderse sürü o tarafa doğru geliyor. Evet. Birazdan Litecoin'e geçeceğiz ama Litecoin'e geçmeden önce bir hatırlatma yapalım. Biliyorsunuz ben işlemlerimi çok daha düşük komisyonlarla, çok daha hızlı bir şekilde ve güvenli olduğunu, şahsım adına güvenli olduğunu düşündüğüm şekilde Binance'dan yapıyorum. Eğer sizin de Binance üyeliğiniz yoksa aşağıda açıklamalar kısmında bulunan linkten Binance üyeliğinizi alabilirsiniz ve işlemlerinizi çok hızlı bir şekilde gerçekleştirmeyi başarabilirsiniz. Evet, Litecoin ile devam edelim. Litecoin Twitter'da grafiğini paylaştım ve grafiğini oldukça beğendiğim bir coin. Bakın USD tarafındayız. Litecoin bakın şu düşeni kırdı. Mükemmel bir şekilde. Bakın retestini gerçekleştirdi. Bakın şu teyit. Bakın şu arkadaş, şu gördüğümüz teyit. Yani diyor ki ben burada yerimi sağlamlaştırdım artık diyor. Senin önün bundan sonra daha açık olabilir diyor. Tabii ki Biliyorsunuz kriptoda ya da herhangi bir markette garanti diye bir şey yok. Yani geçmişte verdiğim analizlerin, işte YouTube'da videolarını paylaştığım analizlerin, Twitter'daki yaptığım o anlık analizlerimizin doğru çıkmasının gelecekte de tüm analizlerin doğru çıkacağı anlamına gelmiyor. Bunu unutmayalım lütfen. Bir anda bir haber gelir. Geçen Mart ayında yaşadığımız gibi her şey tepetaklak olabilir. Muhakkak temkinli olmalıyız. Peki şimdi Litecoin'e bakalım. Litecoin arkadaşlar benim kişisel görüşümle burasını teyit etti. Ve artık bundan sonra bir sonraki hedefi nedir? Bir sonraki Fibonacci seviyesi olan hemen bakalım 2618. Ve burada yaklaşık %36'lık bir kar gözüküyor. BTC tarafına bakalım. Litecoin BTC. Baktığımızda şöyle bir direncimiz var. Bu direnci 1, 2, 3, 4 kere toslamışız ve 4 kere aşağı kırmışız. Şimdi ise şöyle bir durum var. Bakın arkadaşlar şurada kırmızıya yani 8 günlük ortalamaya çarpmış durumdayız. 8 günlük ortalamaya çarpıp yukarı doğru bir ivmelenme. Şöyle küçük de olsa bugün bir ivmelenme gördük. Eğer bu ivmelenme devam ederse Litecoin'in hem dolar tarafında hem de BTC tarafında yukarı gidebileceği yorumunu çıkarmamız mümkündür. Dominans tarafına bakalım. Yine dominans yine inceliyorum biliyorsunuz zaten. Baktığımız zaman ne olmuş? Yine bir dirence toslamışız. Yani BTC tarafındaki görünüme çok benzer bir görünüm var. Burayı aşarsak bakın 8 günlük ortalamanın üstüne dün altına indik, bugün üstüne çıkıyoruz. Bakın burada da yine bir Ethereum grafiğindeki bir kere silkeleme hareketi görülebilir. Tabii ki bunun garantisi yoktur arkadaşlar. Bir de bonus olarak size totalden bahsedelim. Bakın total şöyle bir yükselen kanalda 22 Ocak, 22 Şubat'tan beri işte o civarlardan beri yükselen bir kanal içerisinde ilerliyor. Bu kanalın bakın üst tarafını yani direnç olarak kullanılan şu çizgimizi kırdığını görüyoruz. Eğer ki bura FOMO olarak kalmazsa, yani eğer ki bura bir alım çılgınlığı değilse bura, bakın burayı deldik. Tabii ki hep şunu söylüyorum, 2 günlük arkadaşlar, 2 gün, 2 güne ihtiyacımız var. Yani bunun üstünde bir gün kapatırız bugün. Yarın da bunun üstüne kapatırsak tamam artık. Benim açımdan. Kendi yorumum budur. Kişisel şahsi yorumum budur. Ve buradan totalin %27'lik bir yükselme yapması mümkün olacaktır. İndikatörlerimize de baktığımız zaman aslında benzer indikatörler gördük. Diğer coinlerimize mesela Ethereum'da, Litecoin'de bakın benzer. Yaklaşık aynı durumu burada gözlemliyoruz. Evet, bu arada beni Twitter'dan da takip edebilirsin. Açıklamalar kısmında Twitter adresim yazıyor. Oradan çok daha hızlı bir şekilde tabii ki iletişime geçebiliyoruz. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Yardımcı olabileceğim kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.